Berat, ne yapıyorsunuz oğlum siz abiyle?
Gemilerimizi yüzdürüyoruz baba.
Gemileri mi yüzdürüyorsunuz?
Evet.
Benim size bir sürprizim var.
Ne sürprizin var baba?
Evet, benim size bir sürprizim var. Acaba nedir? O suyun içinde oynanabilecek çok güzel bir sürprizim var. Vereyim mi? Vereyim hemen. Alın bakalım.
Oo, su balonları.
Su bombaları bir sürü. Abisi boşalt o su bombaları onun içine. Boşalt. Oy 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 Berat bak bak bak.
Bir sürü su balonu oldu Berat.
Ne var orada biliyor musun? Onun içine bir dakika dur, vereceğim onu. Onu da vereceğim. Geç sen. Sen geç oraya. Vereceğim onu da. Biz bu su bombaları ne yapacağız biliyor musun? Abisi gemileri çıkar içinden. İçinden çıkar. Gemileri çıkar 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 çıkar. Tamam tamam. Şimdi Berat onu bir karıştır suyu. Su bombaları bir yüzsün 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 yüzsün. Anam çok güzel su bombaları var ya Berat'ın. Biz bunları ne yapacağız şimdi biliyor musun? Biz bu su bombalarını suyun içinde ne yapacağız? Bum. Al bakalım. Al bakalım. Hadi patlat bakalım nasıl patlayacak suyun içinde su bombaları.
Öbür tarafıyla.
Ters tutuyorsun ters.
Şurayla.
Şimdi al bir tane eline. Abisi al bir tane eline.
Eline al.
Abi sen elini al. Berat batır. O gördün mü?
Oh!
Nasıl patladı? Bir tane daha patlat bakayım abisi. O gördün mü?
Bom. Ya bunda.
Evet sıra mavide. Hadi maviyi patlatalım. Oy bana su sıçradı.
Bom. Ya bunda.
Çok güzel patlıyor bunlar. Tıp tıp tıp. Patlat bakayım. Patlat patlat. Au!
Oy.
Ana!
Ya bunda.
<laughs> Abisi, abisi sıra onda. Patlat bakayım.
Çok bastım.
Ay, anam ne güzel patlıyor ya.
Hop.
Bir tane bir tane abi patlatsın. Suyun içinde patlatsın abi. Dur Berat biliyor. Aa, Berat sevdi bu işi. Dur Berat çözdü.
Ver bir tane ben patlat.
Hadi bakalım. Bir tane daha patlat bakayım suyun içinde. Bir tane daha patlat.
Sen tut.
Tut ama sen de tutup patlatabilirsin. Az önce yaptın. Bak şimdi bum.
Hop.
Ana o da patladı.
Ya bunda.
Bir tane onu da patlat. Hop o da patladı.
Bu sefer suyun içinde patlat.
Sıra turuncuda.
Patlat.
Vay patlamadı. Bir tane bastır. Hop patladı.
Hop. <laughs>
Bak şimdi abi suyun içinde bir tane patlatacak. Bakayım nasıl olacak suyun içinde. Patlat. Aha.
Aa, hiç ses çıkmadı.
Hiç ses çıkmadı ya.
Bir tane daha.
Ay tamam şimdi ver Berat patlatmaya devam etsin.
<laughs> Al Berat.
Berat çok sevdi bunu. Patlat bakayım. Ay bana su sıçradı. Bir daha yap. Abisi ver Berat tutsun balonu, kendisi patlatsın. Kendisi biliyor biliyor.
Al tut Berat.
Al tut onu oğlum. Dur neyse sen tut hadi. Baş, batır Berat batır. Bum. Aa, o da patladı. Şu kırmızıda sıra.
Kırmızı da.
Kırmızıda. Sıra kırmızıda.
Kırmızı
Hop o da patladı turuncu.
Suyun altında patlattı.
Patlat bakayım suyun altı.
Bom.
Aa hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Ay dur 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 Berat patlatacak.
Ya bu bu bu.
Ben tutayım mı onu? Onu ben tutayım ama bana sıçramasın. Batır. Ay <laughs> her tarafım ıslandı ya. Sana da sıçradı mı? Berat'a da sıçramış. Bu su çok güzel, çok güzel, çok serin. Hadi gemilerimizi yüzdürmeye devam edelim. Çekil bakayım Buğra. Uhu.
Bunları buradan nereden?
Bu gemiler de onları alacağız. Onları şimdi çıkaracağız biz. Aferin bak Berat hemen havuzun şeyini, e, küvetini temizliyor. Arkadaşlara bay bay yapalım mı? Aa bir dakika bir dakika. Bir tane final var. Evet. Buğra git. Buğra git finali getir. Koş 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 koş. Aa işte bu finalimiz. Bunun içinde kocaman balonun içinde su var. Berat onu patlatırsan her tarafı ıslanır. <laughs> Dur. Dur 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 dur. Patlat. Tamam şimdi patlat. Tamam batır.
Ben patlat.
Ben mi patlatayım ver.
Patlat patlat.
Sana
Yok dur birlikte patlatın birlikte. Batır.
Berat.
Au, <laughs> yüzüm gözüm her tarafım ıslandı ya. Arkadaşlara bay bay yapalım mı Berat?
Okay.
Okey.
Bye bye.
Öpücük. Aferin sana. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bak öpücük atıyor bak. Bak öpücük atıyor bak hala. Sen bu suyun içine girecek misin? Girecek misin suyun içine?
Dinleyeceğim.
Gir gir. Atla içine.
Atıyor.